Arkadaşlar, bugün size iki tane deste oluşturdum. Biri pembe deste, biri mor deste. Peki bu destelerde neler var? Ho'oponopono'nun şifalı sözleri var ve Ho'oponopono ne der? Dört mantrayı kullan ve içini şifalandır. İçimizdeki sorulara cevap niteliğinde bir cümle oluşturdum ve cümleleri ellerimle yazdım ve bu kartlar tamamen kendi oluşturduğum, yazdığım kartlar. Peki pembe mi, mor mu? Buna siz karar vereceksiniz. Bir tanesini şu an seçin ve başlayalım. Öncelikle pembe ile başlıyorum. Ben yaparken siz de içinizde seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet ve teşekkür ederim sözlerini ne yapabilirsiniz? Tekrarlayabilirsiniz. Hemen bakalım ilk pembe paketimizde ne varmış? Kendinizi yargıladığınız, güçsüzleştirdiğiniz için an be an seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Kendinizi yargıladığınız her an ve güçsüzleştirdiğiniz her an içinizden bu sözleri tekrarlayın. Kendinizi ve durumu sevin, kabullenin. Ancak kabul ettiğimiz şeyleri çözebiliriz ve değiştirebiliriz. Kendimizi ve her şeyi sevip kabullenelim. Ve değiştirebileceğimiz şeyler seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim sözleriyle içimizi şifalandıralım. Ho'oponopono ile şiddetli çatışmalar, suçlamalar sona erer. An be an seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Ho'oponopono, şiddetli çatışmalar ve suçlamalar hayatınızda yoğun şekilde varsa oran gittikçe azalarak gider. Bir anda yok olmaz. Bu da bir ilginç bakış açısıdır. Bunu da temizlemek gerekiyor belki de. Ama gerçekçi olmak gerekirse bir şey temizlenirken zamanla ne yapıyor? O alan aydınlanıyor. Bunun için çaba gerekli ve sürekli düzenli olarak an be an seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Ho'oponopono sadece kendi içsel sesimize dönüp içimizi şifalandırmak üzerine kurulmuştur. Gördüğümüz her şeyi şifalandırmak üzerine. Yargılanmak istemiyorsan yargılama. Bu söz Access'te de çok fazla kullanılır. Access der ki yargıdan uzak dur. Yargı alanından uzaklaş. Önce kendimizi yargılamayı bırakmak, sonrasında da başkalarını yargılamayı. Bunun için seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim.
Kendimizi sevmezsek, affetmezsek kalplerimizin etrafında bir duvar kalacaktır. Kalbinizdeki eski yaraları temizleyin. Seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Eğer kendimizi sevmez ve affetmezsek kalbimizin etrafındaki kalınlık, korku alanı gittikçe karararak gidecektir. Ve bunun için eski yaraların temizlenmesi için en güzel şifa yöntemi. Seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Her gün yatmadan önce, gün içerisinde kendinizi kötü hissettiğiniz her an elinizi kalbinize koyup kendinize bu sözleri tekrarlayabilir. O an yaşadığınız durumu hafifletebilirsiniz. Mutlu olduğunuz anda bile elinizi koyabilir, teşekkür edebilirsiniz kalbinize ve onu ne kadar çok sevdiğinizi söyleyebilirsiniz. Geçmiş hayal kırıklıklarını, stresli olayları, incinen kalbi iyileştirmek için seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Geçmiş hayal kırıklıkları varsa, stresli olaylarla bugüne kadar bu yaşa geldiyseniz ve kalbinizde incinen yer iyileşmek istiyorsa, bunu iyileştirecek tek kişi sizsiniz. Verilen ilaçlar değil, kullanılan ilaçlar değil. Evet, onlar bir araç, bize yardım eden ama asıl iyileştiren güç içimizdeki kırılan kalbi iyileştirmek, hayal kırıklıklarını iyileştirmek. Bunun için de içinize seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim sözlerini tekrarlayarak içsel çocuğunuzla bağlantınızı her an kurabilirsiniz. Ben çok değerliyim. Bütün canlılara değer veriyorum. Ben çok değerliyim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Bütün yargılayıcı düşüncelerimi affediyorum. Kendilerini değersiz hissettiren ve beni yargılayarak inciten herkesi affediyorum. Bütün yargılayıcı sözlerimizi, bütün yargılayıcı düşüncelerimizi, önce kendimize söylediğimiz yargılayıcı sözlerimizi, ben başarısızım, ben yetersizim, ben korkağım, benden hiçbir şey olmaz, ben ne yaparsam yapayım hayatıma hiçbir şey girmez. Benim için hayatımda önemli şeyler benim yerimde, benim hayatımda olmaz diyen beyninizin yargılayıcı kısımlarını affediyorum diyeceğiz. Ve kendilerini değersiz hisseden insanlar vardır. Ve o değersiz insanlar sizi yargılayarak sizi incitir. Bütün onları affediyorum. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim.
Başkalarını yargıladığım için ve kınadığım için özür dilerim. Bu destede tamamen yargılanmak üzereymiş. Bunları çok öncesinden hazırladığım için tabii yazdıklarımı da unuttum. Bu da çok güzel oldu. Hepimiz için bir şifalanma ne oldu? Anı oldu. Başkalarını yargıladığım ve kınadığım için özür dilerim. Seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Her birimiz içimizde değerli bir hazine taşırız. İçimizdeki sesi takip edersek her şey yolunda gider. Her birimizin içerisinde değerli bir hazine var ve bu hazine gerçekten içimizdeki sese, içsel sese, içinizde hissettiğiniz ses size git, gitme, yap, yapma, içinizdeki ses sizi yönlendirir. Hangisi daha çok size sesleniyorsa o doğrudur. Ve özellikle an be an temizleme yapanlar esinlenme ile ilahi olarak Yaradan'dan birçok cevaplar, birçok İçinizdeki soruya cevaplar alabilirsiniz. Bunun için seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Acı veren şeyler akılda kalır. Sinir bozucu, kırıcı, boğucu, nefret uyandıran şeyler için, önemli olan her şey için özür dilerim, seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim sözlerini tekrarlayalım. Acı veren şeyler daha çok akılda kalacağı için daha sinir bozucudur, daha çok kırıcıdır, daha nefret, daha öfkeli hale getirir ve bütün bunları, bütün bunları hissettiren size içinizde aslında sizin için neyin önemli olduğunu fark etmeniz için size sesleniyordur. Onun için bu bir fırsattır. Ho'oponopono her sorun bir fırsattır der. Her fırsatı, her sorunu, fırsatı değerlendir ve şikayetten değil, an be an temizlenmeden işle der. Seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni, beni affet, teşekkür ederim. Evet, ilk destemizi seçtik. Pembe destemiz kim seçtiyse onun bütün sorularına cevap olmuştur. Bakalım morda neler var? Mor paketimizi açalım. Bu arada da bugünün Access sorusunu da tekrarlayalım. Bu kartların bize hediyeleri nelerdir? Hayatımızda hediyelerimizi görmemiz için neler mümkün? Bakalım moru seçenler için ne çıkmış? Sizi mutsuz eden, sizi mutlu eden şeyleri yazın. Sizi mutlu eden şeyleri yazın ve ne hissetmek ve yaşamak istiyorsunuz? Evet, bir kağıt alın ve üzerine yazın. Sizi ne mutlu etmek istiyor? Ne mutlu ederdi? Ne hissedersiniz, ne yaşarsanız mutlu olurdunuz? Ve sonra yazdığınız her şeyi seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim sözleriyle şifalandırın.
Her kavga, yargılama, kınama, sızlanma, şikayet enerjiyi düşürür. Her kavga ve yargılama, kınama, şikayet enerjimizi düşürüyor. Enerjimizi düşüren şeyleri eğer hayatımızda görmek istemiyorsak şiddet oranını azaltabilir veya tamamen hiç yer vermeme tamamen bizim seçimimiz. Ve bunun için seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Eğer ev, evin içerisinde böyle bir ortam varsa, enerjiyi düşüren bir ortamı görüyor ve onu hissediyorsanız hemen içinizden gördüğünüz o an için seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet ve teşekkür ederim sözlerini tekrarlayın. Bu dünyanın bir parçasıyız. Kendimizi iyileştirdiğimizde dünyayı iyileştiririz. Bir dünyanın parçası olarak biz her birimiz bir dünyanın parçası olarak kendimizden başlayarak içsel iyileşmeyi sağladığımızda aslında dünyada birçok şeyi değiştirebiliyoruz. Birçok şeyi, gördüğümüz her şeyi, dünya üzerinde görünen her acı veren, her mutlu veren şeyi an be an temizlendiğini düşündüğünüzde dünya neye benzerdi? Sürekli seni seviyorum diye dillerimizde bu söz tekrarlanmış olsaydı nasıl bir enerjiye sahip olurduk? Bunu görmek için neler mümkün? Böyle bir dünyada yaşamak neye benzerdi? Bunu yaşamak için neler mümkün? Evet, sorumuzu da tekrarladıktan sonra diyelim, gelelim diğerine. Tesadüf diye bir şey yoktur. Bu yüzden her şeyin, hayatımın bütün sorumlulukları dahil bir sebebi vardır. Bunun için an be an seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Tesadüf değil, hiçbir şey tesadüf değildir. Bu yüzden hayatımıza gelen her şeyi kabul etmek, içimizde var olan her şeyi serbest bırakmak ve bol bol temizleme sözlerini tekrarlamak. Eski yaralar, öfke, çaresizlik, fedakarlık gibi zihinsel toksin kokteylinden kurtulmak için. Evet, bütün bunların hepsi zihinsel bir toksin. Hepsi eski yara, öfke, çaresizlik ve fedakarlık. Fazla fedakarlık. Her birinden kurtulmak için, özgürleşmek için seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet ve teşekkür ederim. Güneş batmadan affet. Güneş batmadan affet. Seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim.
İnsanlar kalplerinin derinliklerinde kendilerini değersiz hissederler. Kendilerini daha iyi görmek için diğer insanları yargılarlar. Bu duygudan arınmak için. Seni seviyorum, özürlerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Bu çok yaygındır. İnsanlar kalplerinin derinliklerinde kendilerini aşırı değersiz hissettiklerinde kendilerini değerli hissetmek için karşıdaki kişiye daha baskın, daha yargılayıcı ve daha beğenmeme yönünde ifadelerde bulunur ve yargıdan işler. Aslında kişiler karşıdaki kişinin düşünce, karşıdaki kişiyle düşüncelerini belirtmezler. Kendi içindeki düşünceleri ifade ederler. Onun için bunu an be an temizlemek. Seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Kendimize ne zaman kaçarak ve saldırganca tepki verdiğinizi sorun. Hepsini yazın. Kendinize ne zaman kaçtığınız ve saldırganca tepki verdiğinizi sorun. Gerçekten kendinize ne zaman böyle davrandınız ve hepsini yazın. Bunları iyileştirmek ve kurtulmak istiyorsanız eğer, bunun için seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet ve teşekkür ederim sözlerini tekrarlayın. Bütün bunlardan iyileşmek için, bütün bu deneyimlerden kurtulmak ve bu deneyimlerin acılarından kurtulmak için dört mantra. Kendinize zaman ayırın ve hangi durumda kötü hissettiğinizi, hiçbir şey duymak istemediğinizi, ne zaman kaçıp gitmek istediğinizi düşünün. Sizi kötü hissettiren şey ne? Yazın. Ne zaman bunları hissediyorsanız hemen düşüncelerinizi yazın. Ve seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim sözleriyle yazdığınız her cümleyi şifalandırın. Tüm korkularım, şüphelerim ve belirsizliğimle kendimi kabul ediyorum. Tüm zayıf yönlerimle ve bütün güçlü yönlerim ile kendimi seviyorum. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Tüm korkularımızı, tüm şüphelerimizi sevelim, tüm belirsizliklere rağmen, gelecek belirsizliklerine rağmen, günün belirsizliklerine rağmen kendimizi kabul edelim. Kabul ediyorum kendimi. Tüm zayıflıklarımı kabul ediyorum. Evet, ben bu anlamda zayıf bir insanım ama ben kendimi seviyorum. Ben bütün güçlü yönlerimi de seviyorum. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Evet, mor da bu şekilde bitmiş oldu.
Böylelikle iki desteği de tamamlamış olduk. Her birinizin içinizdeki sorulara cevap niteliğinde olduğunu düşünüyorum. Siz de isterseniz oturup kendinize kartlar da oluşturabilirsiniz. Bu şekilde Ho'oponopono hayatınızın her noktasında ne yapabilir? Olabilir. Ve bol bol her gün seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olanlara çok teşekkür ederim. Sayımız gittikçe artıyor ve her birinize dualarımı gönderiyorum. Her birinize güzel ifadelerimle ne kullanabiliyorsam her birini gönderiyorum. Her birinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.